Olumlu yönde epey bir etkilendi. Lise 1 sınav zamanında daha notlarım sporculuk bir dakika birçok arkadaşım için çok önemli. Merhaba, ben Yücel. Umarım gününüz iyi geçiyordur. Öncelikle böyle bir programın düşünülüp uygulanmaya konması, geleceğin liderlerini üniversite eğitimi almanın beraberinde getirmediği birçok kişisel ve akademik gelişim şansını beraberinde getiriyor. Okuduğumuz okulların bizlere verdiği teorik eğitimin yanında gerçek tecrübe odaklı bu gelişim serüvenini benim ve benim gibi kendini disiplinler arası geliştirmek isteyen birçok arkadaşım için çok önemli bir fırsat olarak görüyorum. Daha önce yaşadığım deneyimler ve kendimi geliştirdiğim konular vasıtasıyla programa kolay bir şekilde uyum sağlayıp aslında bana verilmek istenen yetkinlikleri hızlı bir şekilde kavrayabileceğimi düşünüyorum. Böyle düşünmemin sebebi ise 9 yaşında başladığım masa tenisi sporunun benim hayatıma çok büyük ölçüde etki etmesi. 13 yaşında ilk defa minikler kategorisinde Türkiye şampiyonu olduktan sonra 6 senelik milli sporculuk serüvenim başladı. Bu profesyonel sporculuk hayatı beraberinde getirdiği disiplin sayesinde sorumluluk bilincim ve hayat düzenim büyük ölçüde arttı. Gezme fırsatı bulduğum birçok ülke ve şehir, bu sayede edindiğim pek çok arkadaşım sayesinde de kültürel ve sosyal gelişimim olumlu yönde epey bir etkilendi. Ders notlarım sporculuk kariyerimle birlikte önemli ölçüde iyiye gitti. Hem yıldızlar kategorisinde ilk senemde milli takıma girdim hem de o zaman lise sınavında tam puan yapabilmiştim. Bunu kesinlikle bu disipline ve hayat düzenine bağlıyorum. Ve bugün Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden birini burslu kazanmamı sağlayan en büyük etkenin de sporun bana kazandırdığı bir şey olarak görüyorum. Eğer 23'e seçilirsem faydalı olmak istediğim konularda kendimi çok daha fazla geliştirip etkileyebileceğim çevreyi büyütebileceğimi biliyorum. Teşekkürler.